Osman Gazi Hipodromu'na herkese selamlar, sevgiler. Bugün devirli yarış programında sizlere dört isimden bahsedeceğim. Bunlardan iki günün ikinci koşusunda start alan ve üst üste başarılı ikincilikleriyle e, son yarışında şart üç mücadelede e, rakibin gerisinde ikincilik elde eden, altı yüz metre otuz yedi rahat işe imza atmayı başaran iki numara Organization benim size önereceğim ilk banko isimlerden bir tanesi olacaktır ve günün beşinci koşusunda toplamda dört yarış koşup üç birincilik elde eden ve son yarışında net sekiz boy farklı rakiplerin önünde fotoya uzanan altı numaralı Wolf of Brody benim size önereceğim ikinci banko isimlerden bir tanesi olacaktır. Günün sekizinci koşusunda çim pistte koştukça form bulan ve anneden Borego'nun kardeşi olan, ilk defa jokey Kadir Tokaçoğlu'yla start alacak olan bir numara Lord of Dragon benim size önereceğim alternatif bankolarından bir tanesi olacaktır. Ve günün dokuzuncu koşusunda şart on dokuz mücadelede son yarışında rakiplerini dışından etkili sprint ile başarılı ikincilik elde eden Private Jet'in gerisinde dört numara Hot Warrior jokey Nevzat Avcı'yla benim size önereceğim alternatif bankolarından bir tanesi olacaktır. Tüm yarışlarımıza bol şanslar diliyorum. Şans sizinle olsun.